Herkese selamlar. Bugün Amsterdam'dayız. Karşınızda gördüğünüz tren istasyonlarındaki Central Train Station diye geçiyor. Daha sonrasında otelimize yerleştik. Otelimiz de hemen şurada. Yürüyerek dört dakikada ulaştık. Üstümüzü değiştirdik. Hemen solda tabii ki de patates kızartmasını da aldık. Karşı tarafta kalıyor Manneken Pis. Çok fazla sıra var. Biraz beklemeniz gerekiyor. Ancak şu lezzete değer sanırım. Müthiş. Gerçekten bir patates kızartması ne kadar farklı olabilir bilmiyorum ama cheddar'lı aldım ben. Manzaramız da güzel. Arkada dans eden evler. Amsterdam maceramız başlıyor.
Az önceki videoda dans eden evlerin tren garının oldu, olduğunu düşündüm ben. Hepsi birbirine benziyor açıkçası ama Google haritalardan baktığınızda burayı gösteriyor. Geldik şimdi. Uzaktan daha çok belli olur. Karşıya geçeceğiz şimdi, hem fotoğraf çekileceğiz. Şurada kıvrılma payını görebiliyorsunuz zaten. Bunun olayı bildiğim kadarıyla yıllar önce bataklık üzerine tahtalar çakılarak inşa edilmiş bunlar. O sebepten de böyle yamulmalar meydana gelmiş. Şurada da görebiliyorsunuz. Şimdi karşıya geçiyoruz. Tekrardan selamlar. Şimdi hava biraz karardı. Feribota geldik. Karşıya geçeceğiz. Amsterdam'da tren istasyonunun hemen arka tarafına geçtiğiniz zaman ücretsiz feribotlar kalkıyor. Sabah yedi ile on iki arasında ücretsiz binebiliyorsunuz. Gidiş dönüş yapıyor. Karşı tarafa geçeceğiz. Biraz da oraya dolaşacağız. Daha sonrasında hava iyice kararınca tekrardan buraya döneriz. Gezmeye devam ediyoruz. Vapur gezimiz bitti. <laughs> Yaklaşık iki dakika kadar sürüyor bu arada, bilginiz olsun. Ee, biz inmedik. Bindiğimiz gibi geri bindik. Ee, biraz fotoğraf çektik. Baktık etrafa falan. Güzel aslında manzarası vesairesi. Biz tam gün batımını da yakalamış gibi olduk. Hava tam kararıyordu biz bindiğimizde. Daha sonra indik. Ee, karşı tarafı da gezecektik. Gezme şansımız olmadı. Hava gerçekten çok soğuk bizim şansımıza. İnanılmaz bir rüzgar var burada. Şu anda da gürültü var. Duyabiliyor musunuz beni bilmiyorum. Bir, bir ısınmak için geldik. Bir Amsterdam birası içmek istedik. Amstel bir. Bu e, santralden çıktığınız zaman dümdüz gittiğinizde ilk sokakta zaten göreceksiniz büyük ihtimalle. Güzel, hoş bir yer. Maç izlemek isterseniz de burada maçları da veriyorlar. Hoş bir barı var. Şimdi burada biramızı bitirdikten sonra Red Light'a gideceğiz. Red Light'ta da gezeceğiz. Daha sonrasında otele geçebiliriz. Hava durumuna bağlı. Gerçekten çünkü çok üşüdük, yorulduk. Genel olarak söylemek gerekirse Amsterdam merkezden çıkmayacaksanız zaten bir gün yetiyor. Tabii daha fazla yapabilirsiniz. Bu bir gün yetiyor dediğim de bu arada müzeler hariç. Heineken Müzesi'ne veya başka diğer müzelere gitmek isterseniz tabii ki de bir gün yetmez. Zaten oralara harcıyoruz.
Bana sorarsanız açıkçası Amsterdam'a minimum iki gün ayırın. Hem Zaandam'a gidin hem ee, Rüzgar Güllerini de görürsünüz. Ama bizim gibi böyle bir günlük ee, kısa bir merkez gezisi de yapabilirsiniz. Merkez için bir gün yeterli. Müzelere girmediğiniz takdirde. Bu şekilde şu an için. Evet, Red Light'a geldik şimdi. Burada video almak yasak. Çok e, belli etmeden düz çekiyorum sokağı. Bu gördüğünüz yandaki evlerde hep kadın işçiler diyelim bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tanesi var. Bu şekilde. Evet, bir günde Amsterdam videomuzun sonuna geldik. Şu an Red Light'tayız. Red Light'ta da biraz dolaştık. Burada oturmak isterseniz eğer coffee shop'lardan Bulldog Cafe var. En meşhuru o. Buradaki ilk coffee shop Amsterdam'daki. Red Light'ı da gezdik dediğim gibi. Şu an yağmur başladı. Artık otele geçiyoruz. Videomuzu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir gün daha Amsterdam için ee, umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi tekrarlamak gerekiyor. Müzeleri gezmedik, Zaandam'a gitmedik. Ama şehir merkezinin bir günde gayet doya doya ee, yemeğimizi yedik, içeceğimizi içtik. Rahat bir şekilde keyifli bir gün geçirdik Amsterdam'da. Ama hava şartları nedeniyle belki daha fazla gezebilirdik ancak gezemedik. Size tavsiyem mutlaka yaz veya ilkbaharda gelin. Kışın ee, daha farklı bir rota yapmanızı öneririm. Görüşmek üzere, hoşça kalın.